Kaza Darıca'nın Nene Hatun mahallesinde bulunan iki sokağın kesişiminde meydana geldi. ÖK idaresindeki hafif ticari araç seyir halindeyken UU yönetimindeki otomobil ile çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle iki kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza sonrasında tutanak tutmak için bir araya gelen araç sürücüleri tartışarak birbirlerine girdi. Araya giren polis ekipleri sürücüleri ayırarak kavganın büyümesini önledi. Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırılırken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
63'ün.